Merhabalar, ben Satı MELEKSU ELINDEN kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hindibadan güzel bir salata yapacağım. Biz burada buna andiv diyoruz. Oldukça güzel bir salatası oluyor. Türkiye'de var mı diye baktım. Türkiye'de de olduğunu görünce yapmak istedim. Sizlerle de paylaşmak için videolandırdım. 3 adet hindibamı yıkadım, kuruladım. Diğer malzemelerimi de hazır ettim. Hepsini doğrayarak salatamın yapma işlemine başlıyorum. Hindibayı biraz iri iri doğruyorum çünkü limon, yağ ve tuz sonrası birazcık cansız kalıyor ve sulanma yapıyor. O yüzden iri iri doğruyorum. Hazırlamış olduğum diğer malzemelerimi de küçük küçük doğrayarak üzerine ekliyorum. Havucumu da rendeden geçiriyorum. Hazırlamış olduğum salata malzemelerimin hepsini kaseme koydum. Üzerine 1 yemek kaşığı nar ekşisi, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1,5 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, yarım limon suyu, 1 kase ton balığı ekliyorum. Ton balığını da ekledikten sonra çok güzel bir şekilde karıştıralım.
İyice karıştırmış olduğum salatamı salata tabağıma bölüyorum. Salatamın içine bayağı bir sebze koydum ve ton balığı koyduğum için bayağı bir doyurucu güzel bir salata oldu. Ben bunu kendime öğle yemeği olarak yaptım. Eğer bu salatamızı akşam yemeği için düşünürseniz yanına güzel bir çorbayla servis yapabilirsiniz. Gerçekten çok yakışacaktır. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.